Isparta'da bir otomobil sürücüsü trafikte tartıştığı halk otobüs şoförünün önünü kesti ve ilerlemesine engel oldu. Kapılarını açmayan kadın otobüs şoförü polisi arayarak trafikte önünü kesen sürücüden şikayetçi oldu.
Bak önümü kesti, bakar mısın?
İçerisi yolcu dolu otobüsün önünü kesti, otomobilinden indi. Şoför kapıları kapatıp durumu anlatmak istedi.
Arkadaş sinyal veriyorum ben, sinyal. Polis var orada, polis noktası.
Korkuya kapılan yolculardan bazıları araya girip sürücüyü ikna etmeye çalıştı.
Lütfen birini gönderir misiniz acil?
Sol şeride doğru sinyalimi verdim ve kontrollü bir şekilde geçmeye çalıştım. Sonra geldi ve bir anda yanıma durdu işte ve direkt önüme kesti işte.
Isparta'da halk otobüsü şoförlüğü yapan Pınar Koçaktok'un karşısına dikilen sürücünün gitmeye niyeti yoktu. Neyse ki Koçaktok soğukkanlıydı ve otobüsün kapılarını açmayarak polisten yardım istedi.
Polisi ararım bak.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz hemşerim. Hemşerim bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hemşerim yoluna devam et.
Sürücü bir süre bekledikten sonra aracına binip yoluna devam etti.
Önümü kesti, hala daha bıdı bıdı ediyor.
Koçaktok bu olayların sık sık yaşandığını söyleyerek sürücüden şikayetçi oldu.
Çoğu şeyde seslenmemeye çalışıyorum. Sabrederekten işimi devam ettirmeye çalışıyorum. Olayla ilgili şikayetlerimi bulundum. Artık adalete güveniyorum yani.